Bugün sana öğrenme ve hafıza ile ilgili yine çok önemli bir şey anlatacağım. Dur bakalım neydi o? Ne anlatacaktım? Bir sendromdu ama ne sendromuydu? Dilimin ucunda bu sendromun adı ama ya bir türlü hatırlayamıyorum. Ha evet, zaten tam da buydu anlatacağım şey. Dilimin ucunda sendromu ya da dilimin ucunda fenomeni olarak adlandırılan olaydan bahsedeceğim. Neden yaşıyoruz bu sendromu? Neden tam da dilimizin ucuna kadar gelmiş bir kelimeyi, bir ismi, bir filmin adını bir türlü hatırlayamıyoruz? Kimler daha çok yaşıyor? Ne zaman yaşıyoruz? Dilimin ucunda sendromu ile unutkanlık arasında bir ilişki var mı? Dilimin ucunda sendromu bize etkili öğrenmek ve hatırlamak için ne söylüyor? Dilimin ucunda sendromu yaşadığımızda ne yapmalıyız? Ya da aslında daha önemli soru şu ki bu sendromu yaşarsak ne yapmamalıyız? Peki bu sendromdan kurtulmanın bir yolu var mı? Hazırsan, dikkatini bana verdiysen dilimin ucunda sendromu, kurtulma yolları ve öğrenme ile ilişkisine bakıp iyi bir hafıza için 5 tavsiye üzerine konuşalım. Hazırsan hadi başlayalım. Hemen herkes farklı sıklıklarda olsa yaşıyordur bu sendromu. Tam bir şey anlatırken ya da birini dinlerken söze girmek istediğinde bir anda kala kalırsın. Kesin olarak bildiğin ve bildiğin de bildiğin o ismi, kelimeyi bir türlü hatırlayamazsın. Sanki bir kutunun içine sıkışıp kalmış ve çıkmaya çalışıyor ama bir türlü çıkamıyor gibidir o kelime. Sinir bozucu olabilen bu durum daha çok o ismi ya da kelimeyi telaffuz edememek gibi geliyor bana. Hafızada bilgi var ve geri çağıramadığımız şey o bilgi değil de o bilginin, olgunun ya da kişinin adı. Çünkü bir şeyler dilimizin ucuna geldiğinde adı dışında her şeyi hatırladığımız anlar olur. Görüntüsü bile gözümüzün önünde gibi hissederiz ama adı dilimize gelmez. Muhtemelen hep var olan ve her dilde, her kültürde var olan bu sendromun ismini ilk olarak 1890 yılında psikolog William James'in verdiğini okumuştum bir kaynakta. Nedeni pek bilinmiyor. Kimileri daha az kullandığımız kelimeler için bu sendromu yaşadığımızı söylese de benim deneyimim bazen çok iyi bildiğim ve sık kullandığım kelimelerde de dilimin ucunda sendromu yaşadığım yönünde. Pek tanımadığımız bir kişi ya da nadiren karşılaştığımız olgular kadar tanıdığımız kişi ve olgular içinde yaşayabiliyoruz.
Yaşımıza, beslenmeye, uyku durumuna göre sıklığının artıp azalabileceği ile ilgili çeşitli farklı çalışmalar bulunsa da bu durumu az ya da çok hepimiz yaşıyoruz. Bilgileri hafızadan geri çağırmada yaşanan anlık ve geçici bir bozulma, bilgisayar deyimiyle söylersek bir anlık çökme olduğunu düşünmek daha doğru görünüyor. Hani bilgisayar ya da telefonda bir uygulama bir an durur ve bu uygulama şu anda yanıt vermiyor uyarısı alırsın ya, onun gibi. Bu durumda karşına iki seçenek çıkar. Kapat ya da bekle. Konuşmak çok sonradan evrimleştiği ve okuma yazma çok çok sonra ortaya çıktığı için günlük yaşamda bize çok kolay gelen konuşma, okuma, yazma gibi beyin işlevleri aslında beynimizde oldukça karmaşık bir sürecin sonunda meydana geliyor. Örneğin okuma için beynimizde özel bir bölge bulunmadığı, yüzleri hatırlamakta kullandığımız bölgenin okumada da işlev kazandığı söyleniyor. Böyle olsa da beyin karmaşık bir yapı ve öyle bir konuda uzmanlaşmış tek işi bu olan bölgeler yok. Bütün süreçlerin birbiriyle ilişkisi var ve birbiri üzerine etkisi var. Yani evet, beyinde sol insula bölgesinin ya da dikkat ve kontrolü sağlayan beyin bölgelerinin sözcük hafızası üzerinde etkisi var ama başka pek çok şeyin de etkisi var. Bu nedenle kafein kullanımı da bu sendromu tetikleyebilir, uykusuzluk da. Ama kelimeyi nadiren kullanman da etkileyebilir. Hatta bir çalışmada benzer sözcüklerden sık kullanılanların az kullanılanların unutulması üzerinde etkisi olduğu da söyleniyor. Özetle bu sendromu bir şekilde yaşıyoruz. Neden yaşadığımız üzerinde hala aydınlatılmayı bekleyen şeyler var. Benim en çok ilgimi çeken ve bu konuyu hatta araştırmama neden olan şey bilim filminde rastladığım Kanada'daki bir üniversitede yapılan bir çalışma. Bu araştırmanın sonucu. Bu araştırma yapılan hataların bu hataları güçlendirme eğiliminde olduğu ve tekrar ortaya çıkmasına sebep olduğu düşüncesine destek sunuyor. Yani ismini unuttuğunuz bir aktörün ya da aktrisin ismini hatırlamak için Google'a başvurduğunuzda ya da hatırlayamadığınız bir şey için, herhangi bir şey için Google'a girip baktığınızda aslında unutkanlığınızı daha da derinleştirerek hatanızı güçlendiriyorsunuz. Bu çok önemli. Daha önceki bir paylaşımımda nörobilime göre dünyanın en etkili öğrenme stratejisi geri geri çağırma pratiği olduğunu detaylı bir şekilde anlatmıştım. Nörobilim temelli öğrenme bilimine göre bir şeyleri uzun süreli hatırlamanın yolu öğrendiğim bilgilere yeniden ulaşıp onları kullanarak beyindeki bağlantıları, bağlantı kümelerini güçlendirmektir. Bilgilerin bir şekilde beyinde kodlanmış olması kalıcı olarak hafızada tutabileceğini anlamına maalesef gelmiyor.
Öğrenme bilimi araştırmaları en kalıcı öğrenmenin bildiklerini kullanırsan, öğrendiklerini uygularsan gerçekleştiğini gösteriyor. Dolayısıyla da hem dilimin ucunda sendromunu daha az yaşamak hem de bu sendromu yaşadığımız kelimeler için tekrar tekrar dilimin ucunda sendromu yaşamamak için sana bazı tavsiyelerim var. 1. Eğer dilimin ucunda sendromu yaşarsan o kelimeyi hatırlamak için söylemiş oldum. Google'dan ya da birinden doğrudan yardım alma. Ve mümkünse o kelimeyi çağrıştıracak şeyler düşünmeye çalış. Ben bunu her yaptığımda bir şekilde er ya da geç hatırlıyorum. Ve bir daha o kelime için dilimin ucunda sendromu yaşamıyorum. 2. Uplifers.com adresine göre Florida Üniversitesi'nden bir araştırmacı araştırmasının sonucunda dilimizin ucuna gelen kelimeleri hatırlamaya yardımcı olmak için ilk heceye tutunmak gerektiğini keşfetmiş. Örnek olsun. R harfiyle başladığını hatırladığınız bir sözcük varsa Ra, R, R, R gibi farklı sesli harf varyasyonlarını deneyerek sözcüğünüzün aklınıza gelmesini sağlamanız daha olası. İlk heceyi hatırladığınızda kelimeyi yeniden unutman olası olsa da bir şekilde o kelimeyi hatırlıyorsun. Benzer bir araştırma ve sonucu yine Bilim sayfalarında var. Yine Kanada'daki üniversitedeki çalışmada katılımcılar kendi başlarına kelimeyi hatırlamakta güçlük çektiğinde katılımcılara doğrudan cevabı söylemek yerine kelimenin ilk birkaç harfini söylemek gibi fonolojik bir ipucu verildiğinde, eğer ki katılımcılar kendi başlarına kelimeyi oluşturabilirlerse bir sonraki sefere kelimeyi hatırlamaları daha mümkün hale geliyor. 3. Yine aynı kaynakta Waterloo Üniversitesi profesörlerinden MacLeod'un çalışmalarında katılımcıların kelimeyi kendisinin okumasının o kelimeyi bir başkasından duymaktan daha etkili olduğu ortaya konmuş. Bir kelimeyi ya da tanıştığınız birinin adını yüksek sesle tekrarlamak o kelimeyi ve ismi hatırlama üzerinde çok etkili. Bu yüzden ben genelde yeni biriyle tanıştığımda o kişiyle konuşurken sık sık adıyla hitap ediyorum ki adını daha iyi öğreneyim. Ya da eğitimlerimde katılımcılardan söz almadan önce adlarını söylemelerini istiyor. Ardından onlara cevap verirken adlarını sık sık kullanıyorum. Böylece adlarını daha iyi hatırlıyorum. 4. Beyinde kullan ya da at ilkesi geçerlidir. Bu yüzden kelime unutmalarına daha az maruz kalmak için kelime dağarcığını genişletmeli. Bulmaca çözmek, okumak, farklı insanlarla farklı alanlarda sohbetler etmek gibi yöntemlerle beynini uyanık tutmalısın. 5. Şimdi bu tür durumlarda yeterli uyumanın ve beynine iyi gelecek besinleri düzenli ve yeterli kullanmanın öneminden bahsetmemek olmaz. Ben kendi adıma aç olduğumda ya da uykusuz kaldığımda dilimin ucunda sendromunu daha çok yaşıyorum ki eminim sen de benzer bir deneyime sahipsindir.
Geldik dilimin ucunda sendromu, kurtulma yolları ve öğrenme ile ilişkisine bakıp iyi bir hafıza için 5 tavsiye üzerine hazırladığım bu içeriğin sonuna. Bu tavsiyelerin çok işine yarayacağına eminim. Senin tavsiyelerin varsa yorumlarda ya da bana doğrudan yazarak paylaşmanı çok isterim. Hoşça kal.